Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adam Biçme iki oynuyoruz. İkincisi yani Assassin's Creed. Evet. Bugünkü hedefim beş tane büyük adam öldürmek. O büyük uzun olanlardan. Bıçakla birkaç kişi öldürmeyi düşünüyorum fırlatarak. Ve en az on kişiyi bu videoda bir yerden aşağı atacağım. Evet, başladık. Evet, burada adamlar var zaten. Bunu alıp bıçakla buna fırlatırsak. Tamam, ikisi de gitti. Şunu alıp aşağı atayım. Görmesinler. Bu arada şu set çok güzel. Umarım almayı düşünüyorum. Ee, bu set. Atı falan çok güzel. Kuşu da çok güzel, böyle yarasa gibi. Bir de bunun özelliği düşmanları siliyor öldürdükten sonra. Neyse, videoya devam edelim. Şunu da aşağı atayım. Evet, iki oldu. Bıçakla da birini öldürdüm. İki kişiyi daha öldürsem yeter bıçakla. Tamam, beni gördü. Üstüne atladım.
Fate calls.
Beni görmedi. Hoppa, üstüne atladım.
So much for staying hidden.
Attım bunu. Şimdi şunları da atalım. üç oldu. Bu da dört. O buraya gelmiş.
Bu arada bu videoda Rostam kılıcını bırak, Rostam kılıcıyla oynayacağım. Oyunun en güçlü kılıcı. Daha yükseltemedim ama. Yükseltirsem en güçlüsü olacak. Oo, benim adam geldi. Bayağıdır video gelmiyordu. Biraz meşguldüm. Kuzenim falan geldi. Evet, bu da öldü. Yanlışlıkla arada kaynadı o kadın. Evet. Şey de aldık. Şimdi tekrar buraya tırmanmam lazım benim. Evet, şimdi buradaki herkesi temizlemeyi düşünüyorum. Ona bıçağı attık. Şuradan geçerken bizi görmezse.
Right. Back to the boredom.
Hop, bu da öldü. Şu beş. Şu da altı. Evet. Şimdi şunu da öldüreyim. O da öldü. Bunu alamıyoruz. İçine girdi şeyin. Bir dahaki videoda Valorant oynayacağım. Bilgisayardan çekmeyi öğrenirsem Valorant çok iyi bir hesabım var.
Şunu da atalım. Kaç oldu? Olsun, biz bir üç dört tane, iki üç tane daha atalım yeter. Şimdi koşacağız, koşacağız. Şunun üstüne atlayacağım. Hop. Tamam, bu da öldüğüne göre artık assassin şeyimiz var. Hop, bu da gitti. Of, çok iyi girdim araya. Hop, üstüne at, arkasına. Bunu da attım zaten, yeter bundan sonra insan atmak. dokuz on tane attık rahat. Ya da bir iki tane daha atayım, garanti olsun. Üstüne koştum. Zıpladım. Ona bıçağı attım. Tamam, bu ikisini attıktan sonra yeter artık. Evet, artık insan atmak bu kadar yeterli. Burası House of Wisdom. Ee, nereye gitsek? İnsan öldürmenin kolay bir yer oldu. Karka gidelim. Burası kolay. Jarjarya. Evet, buradan direkt bir tane büyük gördüm. Şunları şöyle. Bir, iki, üç. Hop, şu bir, iki, üç. Adamla yere inmeden hepsini öldürdüm. Şimdi bak, birini oturarak öldürmek çok zevkli oluyor. Ee, nerede oturuluyordu? Oturma yeri bulursam şeylere yakın. Hah, şurada vardı. Buraya oturulmuyor. Hah, şuraya oturuluyor.
Heh, bunu buraya çağırdım. Tamam. Geliyor. Şimdi oturacağım. Birazcık daha ıslık. Bir kere daha çalayım. Evet. Geldi. <laughs> Düşünsün o. O da gitti.
Ah, time to move.
Gitme zamanı mı? Yok. Nerede diğerleri? Ha. Kolay.
Time to vanish.
Aa, en sevdiğim. Öldü. Ah.
Focus.
Oo bak. Bunlarla
I need you to steal their focus.
sonra arada şey yap.
قوانين صاحب السوق الجديدة قاسية بعض الشيء، ولكن إذا كانت للحفاظ على الآداب العامة فأنا
Aa, nereye gidiyor bunlar ya? Şurada adamlar olacak. Hah. Merhaba.
You.
Adam yok ki daha. Oo, ama çok atasım geldi şu adama. Tam suyun içine. Attım gitti. Dibe çok çekme bakayım. Oo, yukarı çıktı. Bu adama ne oldu? Bu niye öldü?
Ha, sandık var. O demir falan çıktı, güzel. Allah Allah. Burada niye hiç adam yok ya? Aha. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Buradan üstüne atlayacağım direkt. Bu arada bu oyunda kedileri sevebiliyoruz. Hikayesi de şeymiş. Bir yerden okumuştum. Bir adamın kedisi var. Burnu şeye benziyor. Assassin's Creed logosuna benziyor. Arkadaşım Assassin's Creed bağımlısı diyor. Bunu oyuna ekler misiniz diyor. Sonra adam kanserden ölüyor. Ubisoft da oyunu Ubisoft da ekliyor. Araştırın isterseniz. Şimdi biz dönüp dolaşıp aynı yere geldik. Aa, orada biri varmış.
Hey!
<laughs> Oo!
Weakling! I'll summon aid! Not getting through, fool.
Get back here, dog! You are raven bait! Got this coward! What was that?
Sadece arkadan hasar yiyordu. Ben şunlardan bir kaçayım da bunların hepsini öldüreceğim ben.
Tamam, burada beni bulamazlar.
Got you go on. On it. I will grind you to a pulp.
Tamam, bu öldü. Şu yanındaki de öldü. Hoppa, bu da öldü. Hepsini hallettim. Oh, rahatladım ha. Neyse, e, bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.